Aynen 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 sen de çözeceksin.
Tamam tamam tamam.
Yorumlarını bekliyorum.
Bu taşla mı geziyorsun? Bu ne lan?
Pardon. Kaç santim geliyor? Ee, çok pardon. Seninki kaç santim geliyor? Yani normalde ölçtüğünde kaç santim geliyor ve şu an kaç santim geliyor? O balkona sığmayabilir ama. Ba- Sığıyor mu? Ha, okey. Tamam tamam. Çok pardon, ben arkadaşı söylüyordum da kusura bakmayın.
Pardon. Çok pardon. Ee, bu taşla mı geziyorsun acaba? Yani hep bu taşla mı geziyorsun burada? Yani o taşı ben dekor olarak düşünüyorum da. Bir alabilir miyim o taşı? Şey, çok pardon, siz üstünüze mi alındınız? Çok özür dilerim, arkadaşıma söylüyordum da. Ben bunu dekor olarak düşündüm de.
Altına koy. Tamam, altına koyarsan güzel olur.
Şöyle nasıl olur?
Olur, bu da olur.
Şöyle. Olur mu? Şey, çok özür dilerim, ben arkadaşıma söylüyordum.
Pardon. Havan kime senin?
Ne havası?
Yani buraya gelip böyle bir yerde hava hoş durmuyor bence. Zaten klimalar açık.
Ne alaka anlamadım ki.
Yani hani zaten soğuk burası. Ne gerek var havaya? Ama bir test etmek isterim ben de.
Neyi?
Bir bakabilir miyim?
Tabii vereyim. Şöyle şuradan vereyim.
Heh, çok pardon, affedersiniz.
Kablosu var.
Şu vantilatör değil mi? Ama buraya getirme boşuna.
Niye?
Zaten hava var.
Tamam, yetmiyor bana o yüzden.
Aa, okey. Tamam. Eyvallah, çok sağ ol.
Kanka kaç çekiyorsun? Kanka. Ne kadar çekiyorsun kanka? Kanka kızların
Aşırı darlamıyor mu peki?
hesabını ödeyeceğiz. Biraz yüklü çek.
Mesela ne kadar?
Kankacığım beş yüz lira çek, kızların hesabını ödeyeceğiz.
Tamam, çektim.
Hani siz üstünüze mi alındınız?
Ya <laughs> hocam ben de adam da size bakmıyor.
Çok pardon. Ben arkadaşıma söylüyordum da.
Hani
Sizin A T V mi var burada? Özür dilerim. Pardon.
tamam.
Vallahi bir gözün toprağa bakıyor ya. Diyorum bir gözün toprağa bakıyor.
Bana mı diyorsun? Abi o kadar yaşlı mıyız biz ya?
Oğlum her yer toprakla oynama demedim mi sana kanka?
Toprak ya.
He? Özür dilerim abi, üstüne mi alındın ya?
Evet.
Aslında biz kamera şakası yapıyorduk.
Burası Pendik Marina bu arada.
Kameramız şu hemen koltuğun arkasındaydı. <laughs> Kusura bakmayın.
Bir şey soracağım. Sorsana bir YouTube kanalı falan var mı?
Ha, senin YouTube kanalın falan var mı ya bu arada? Sen bir oyuncuya benziyorsun.
Yaz dizilerin ana karakteri değil mi?
Evet.
Yaz dizilerin, aşk dizileri.
Bak Fox'ta Çilekli Dünya mesela. Bak dizinin adı da bu.
Burak.
Güzel güzel. Maykoları açıkladıkları kısımlara gerek yok. Bir de şöyle bir video var. Onu da izleyelim.
Hey Siri. Elif'ten gelen son mesajı oku.
Elif dedi ki Mert sen nasıl bir adamsın? Survivor evrime yüz kere oy atmışsın. Telefon faturam bin altı yüz Türk lirası gelmiş. Benim için bu kadar para harcamıyorsun sen, tanımadığın birine bin altı yüz Türk lirası harcamak ne? Şimdi bitti, git Survivor evrimi bul, o ilgilensin seninle. Yanıtlamak ister misin?
Evet. Pardon. Ses dışarı mı geldi?
Mesajın şu şekilde, pardon.
Hayır hayır gönderme.
Gönderme.
Annemden gelen son mesajı oku.
Annem dedi ki Burak sen aptal mısın oğlum? Kardeşini hayvanat bahçesine götüreceğim deyip at yarışı izletmeye götürmüşsün. Çocuk evde oyuncak kat istiyor. Küçük yaşta çocuğu kumara mı alıştırıyorsun sen? Yanıtlamak istiyor musun?
Evet.
Ne
Bu arada Enes Kulak Kademi bir ile üçüncü ayını kutlamış. Enes üçüncü ayın kutlu olsun. Nice güzel aylarına. Bu The Boss'u çok seviyorum ben ya. Şeyleri, videoları çok güzel. Birkaç tane de böyle şey, e, nasıl söyleyeyim, duygusal içerikleri falan vardı. Onlar da çok güzeldi. Hatta bu böyle sosyal deney tadında falan filan videolarda en çok sevdiğim şeylerden biri olabilir kanallardan. Hatta direkt en çok sevdiğim kanal olabilir. Bu sosyal deney tadındakiler arasında. Gibi.
söylemek istiyorsun?
Anne ne alakası var? Çocuk at görmek istiyorum deyince ben de atların en yoğun olduğu yere götürdüm. Ayrıca bahsimiz tuttu. Kupon tuttu yani, merak etme. İyi para geliyor.
Annemden gelen son mesajı oku.
Annem dedi ki canım oğlum, biricik oğlum. Haberlerde gördüm corona diye bir virüs varmış, bulaşıcıymış. Ne olur dikkat et. Artık şu hamam böceği, yarasa suyu içme, sana da bulaşacak. Ortalık çok karışık. Sırtına havlu koymadan da çıkma dışarıya. Öpüyorum. Yanıtlamak ister misin?
Evet.
Annemin son mesajını oku.
Annem dedi ki kaç yaşına geldin hala yatağını toplaman gerektiğini öğrenemedin. Bu ne sorumsuzluk, bir tane kız arkadaşın bile yok. Eşek kadar herif oldun, yaşıtların evleniyor. Sağda solda oyun oynamayı kes. Hemen eve geliyorsun, iki gün cezalısın.
Hey Siri, Ecem'den gelen mesajı oku.
Ecem dedi ki yeter beni artık arama. Sosyal medyada beğeni attığın kızları ara. Ben artık senden çok yoruldum. Lütfen bir daha beni arama. Ayrıca kıyafetlerim bende kaldı, hepsini çöpe atıyorum. Bitti. Yanıtlamak istiyor musun?
Babamdan gelen son mesajı oku.
Burak neredesin oğlum sen? Sünnet olmanın vakti geldi. Kaç yaşına geldin? Kaçma artık, eve gel, doktoru getirdik. Keselim şunu bitsin, sen de kurtul bende.
Yanıtlamak istiyor musun?
Evet.
Hey Siri, Şeyma'dan gelen son mesajı oku.
Şeyma dedi ki Mert sen aptalsın. Annemin sıcağa karşı alerjisi var. Ve sen kadını alıp hamama ve buhar odasına götürmüşsün. Kadın eve geldi, baygınlık geçirdi. Şu an hastaneye götürüyoruz. Böyle salaklık olmaz. Yanıtlamak ister misin?
Abi hala daha mesela Burak'ın, yani bu arkadaşın tipini görünce tanımayan var mıdır acaba ya? Kanalda yavaştan artık bir milyon abone olmuş yani. Bilmem. Nasıl yani buluyorlar? İlla ki mesela artık şu aralar yani video çekerken on tane trolledikleri kişiden dokuz tanesi tanıyordur bence. İlk defa izledi şu an. Vay be.
Evet.
Ne söylemek istiyorsun?
Siz her şeyi duydunuz mu?
Hakan'ın son mesajını oku.
Hakan dedi ki kanka bizim burada işler çok karıştı. Komşum bana kızını ayarlamak istiyor. Aslında kız güzel ama ben teyzesinden hoşlanıyorum. O daha güzel. Sen konuşur musun onunla? Yanıtlamak istiyor musun?
Hey Siri, annemden gelen son mesajı oku.
Annem dedi ki oğlum neredesin? Akşam eve gelince baban seninle konuşmak istiyor. Niye köpek mamalarını yiyip duruyorsun? Midene dokunacak annem, üzgün yüz emojisi, doktora götüreceğiz yarın seni. Yanıtlamak istiyor musun?
Bunların tam yer değiştirmesi gerekiyormuş gibi değil mi? Şu laptopların.
Evet.
Ne söylemek istiyorsun?
Ses dışarı mı geliyor? Her şeyi duydunuz mu?
Mesajın şu şekilde.
Aranızda hiç köpek maması yiyen var mı?
Yemedim.
Ben de yemedim.
Tadı, tadı çok da kötü değil diyenler var.
Sen Efe? Tadı çok güzel diyeceksin zannettim ben.
Yok, Yağızlar, Özgürler bir tane challenge'ın içinde yemişlerdi.
Yağız hamsi bile yedi çiğ çiğ.
Bebek kedi sütü efso. O ne lan? Koklayınca çok kötü ya. Aranızda Ülker çikolatalı gofreti sevmeyen var mı? Efe Pet Shop'ta çalıştım. Yaş mamaların kokusu falan bayağı iyi olanları var, denenebilir. Yaş mama dediğim bayağı sığır jöleli olan konserve mi? Oğlum onu, onu yiyeceğime kuru mama yerim daha iyi. Yani illa birini yemek zorunda kalsam kuruyu yerim böyle. Şey gibi, çerez gibi, Nesquik gibi. Efe yine bir söz daha tuttu. Ne o? Çağrı Kegri Hype Ergün'le bir tane de benim kanala vlog çekmemiz yok mu? Sonra da bir tane de de Çağrı'nın kanala. Yok mu?
Var.
Tamam da daha bir araya gelemedik ki abi. Korona var, şu var, bu var.
Dört gün diyorsun videoyu.
Ya tamam orada kesin bir süre vermemişim ama korona var yani. Daha bir araya gelemedik.
Şu videoyu izle yapar mısın? <laughs> Dört gün sonra diyorsun.
Ama bir şey söyleyeceğim. Daha hastalığı tam atlatmadık. Tadına bakmak için yemiştim. Tadı birkaç gün dışarıda durmuş etli kuru fasulye gibiydi.
Ne alaka?
Ya hep kolpada falan değilim abi. Tut bak. Bu sözleri tutmadım değil. Zamanında tutmadım. Tutacağım. Ayrıca sizlere verip de tuttuğum da binlerce söz var ya. Yapmayın lütfen. Yok mu Esra?
Bu daha eğlenceli oluyor ya.
Tutmayınca mı?
<laughs> Evet. Edit yaptıracağım ben bunların hepsini.
Ee, F B Loran Prime ile ikinci ayını kutlamış. İyi yayınlar abim, hayırlı geceler herkese demiş. Çok teşekkür ederim Loran. Hoş geldin. İkinci ayın kutlu olsun. Nice güzel aylarına.
Simge'nin son mesajını bir daha oku.
Simge dedi ki aşkım, canım, bebeğim, balım. Seni o kadar çok özledim ki oraya gelip o tatlı yanaklarını sıkmak istiyorum. Burnun
on iki saatlik yayınlar yalan olmadı. Abi bak bunlar neden yalan olsun ya? Lütfen rica ediyorum ya. Ben size ne zaman yalan söyledim ya? Sizlerle beraber konseptli yayınlara başlayacağız dedim de Marvel yayınlarını yapmadım mı? Mustafa'nın kanalında D C yayını sözü verdik de yapmadım mı? Lord of the Rings'in birincisini yaptık, ikincisini yapacağız dedim de yapmadım mı? Lord of the Rings'i çok ilgimi çekti, çok sevdim. Kitaplarını alıp okuyacağım dedim de okumadım mı?
Lütfen ya. Bak hep tutmadıklarımı görüyorsunuz. Hep tutmadıklarımı gör, tutmadıklarımı gör, tutmadıklarımı gör. Detroit Become Human oynayacağız dedik de oynamadık mı? The Walking Dead'e başlayacağız dedik de oyunun total süresi yedi yıl sürmesine rağmen oyunu bitirmedik mi?
Bir de verdi, verip tutmadıklarını da sayalım mı? <chuckles>
Peki hepsini geçtim. Hepsini geçtim. Karantina bittikten sonra düzenli yayıncılığı bırakmayacağım dedim de bıraktım mı?
Bırakmadın.
Bırakmadım aga. Bırakmadım. Hiçbiriniz bana inanmazken ben bırakmadım. Ya. Burada bana inanan çok sınırlı sayıda kişi vardı. Olsun. Karantina bitti tabii abi. Yani bitti dediğim tamamen bitmedi tabii ki ama yine de millet hala e, Çeşme'de, Bodrum'da çatlangoçluyor. Ben yani normal şartlar altında geçen yaz bir buçuk ayımı Çeşme'de geçirdim. Bu yaz sadece bir haftacık gideceğim. Ondan sonra hemen döneceğim. Ondan sonra tekrardan devam. Alkışlar benden size vallahi. Siz beni heveslendirdiniz. Siz benim bırakmamamın genel sebebisiniz. Teşekkür ediyorum hepinize teker teker.
Duygulandık yine be.
Aga be.
Burnundaki siyah noktaları bile özledim. Gelip hepsini tek tek sıkacağım.
Yanıtlamak istiyor musun?
Evet.
Ne söylemek istiyorsun?
Ben de seni özledim. Bay bay. Aa, çok, çok pardon ya. Az önce ses dışarıya mı geldi?
Tuğba yüz bit yollamış. Çağrı ile vlog çekemediğinizi karantinanın bitmemesine bağladığınızı hatırlatmak isterim canım dostum. Tamam, o o başka bir karantina. Çağrı kendini karantinadan çıkartmadı. Çağrı karantinada. Kendisine öyle bir şey yaptı. Teşekkürler Tuğba.
Ah, kusura bakmayın, affedersiniz. Aa, özür dilerim, kusura bakmayın.
Hey Siri, Ecem'den gelen mesajı okur musun?
Ecem dedi ki sen ne kadar utanmaz bir insansın. Evli olduğunu öğrendim. Dün de bana evleneceğiz, güzel bir yuva kuracağız diyordun. Sakın beni arama, tipsiz.
Tip, tipsiz. Şöyle bir mesajın son kelimesinin tipsiz olması.
Yanıtlamak istiyor musun?
Evet.
Acun'un son mesajını oku.
Acun dedi ki kanka geceleri kız arkadaşının evinde sahte para basıyordunuz ya. Dün polisler baskın yapmış. Sevgilini içeriye almışlar. Senin de başına ödül koymuşlar, yakalayana yüz bin Türk lirası vereceklermiş. Kanka kusura bakma, paraya ihtiyacım vardı. Senin evini ispiyonladım polislere. Hakkını helal et.
Yanıtlamak istiyor musun?
Oğlum sen niye böyle bir şey yapıyorsun ya?
Hey Siri, Defne'den gelen son mesajı oku.
Defne dedi ki Mert bu gönderdiğin çiçekte seni çok seviyorum Serena yazıyor. Serena kim Mert? Başka kimlere çiçek gönderiyorsun sen? Ayrılıyorum bitti. Allah belanı verse Mert.
Ses dışarı mı geldi? Duydunuz mu her şeyi?
Defne dedi ki Mert bu
Ufuk'tan gelen son mesajı oku.
Ufuk dedi ki kanka kıza nasıl açılabilirim mesajını yeni gördüm. Şimdi yürüyeceğin kız sağında mı oturuyor solunda mı? Gerçi çok önemi yok. Kahve bardağını tut etrafa yavaşça bak. Kol kaslarını göster. Ve kolundaki Rolex saatini onun görebileceği seviyeye çıkart. Bir de sen ünlüsün kanka. Takipçini göster hemen tavlarsın yanındaki kızı.
yanıtlamak istiyor musun?
Tamam kanka, çok sağ ol. Sağ ol kanka.
Hey Siri, Simge'nin son mesajını oku.
Simge dedi ki aşkım canım bebeğim, balım, seni o kadar çok özledim ki oraya gelip o tatlı yanaklarından sıkmak istiyorum. Burnundaki siyah noktaları bile özledim. Gelip hepsini tek tek sıkacağım. Yanıtlamak istiyor musun?
Evet.
Ne söylemek istiyorsun?
Geliyorum, konum at. Siri'den gelen mesajları sesli dinleme şakası yapıyorduk. Aslında bu bir kamera şakası. Kamera şakası.